Hepinize merhabalar. Bugün Minecraft oynuyorum. 100 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız.
Kalamayacağım.
Kes. Küçük kardeşimdi bu. 100 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Canlı yayınlar yapabilirim. Şimdi ilk önce acıkmışım. Videoya başlamadan önce yeni dünya kurdum. Ve güzel bir yer arıyorum. Koyun öldürelim. Bunu 100 gün yapacağız. Böyle. Seri haline getirmeye çalışacağım. Eğer seri haline gelirse bayağı bir çekmeye başlarım.
Abi.
Minecraft. Böyle keselim. Allah'ım böyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz PKXD oynuyoruz.
100.000 abone olacağım.
Bu şekilde zor oldu.
Olmaya çalışacağım. Bu videoya 100 like gelir mi?
Gelir bence.
Sus.
Ben abone.
100 like gelir mi? Hedefimiz bugünkü hedefim 100 like.
100 abi, 100 like gelirse ne yapacağız?
Sana ne?
Tüm YouTuber'lar 500 bin ister ama biz 100 istiyoruz.
<laughs> Ben daha yeniyim.
İlk 100'le başladı değil mi?
Ya susun ya, videodayız. Arkadaşlar ses için özür dilerim.
Pardon.
Hastayız.
Ya sus. Küçük kardeşim.
Bu arada birazcık daha ses çıkartırsa seni annem söver.
Niye ki?
Biraz sus da ağzını
Küçük kardeşim yüzünden geliyor bu sesler. Ya hadi başlayalım. İlk önce bir yemeğimizi halledelim. Yatak yapalım.
Benim yüzümden
3 tane yün. Güzel. İnekçikler. Neredesiniz?
Anne.
ben
Şurada bir tane yer gördüm. Oraya gitmek istiyorum. Şu an. Şöyle. Oh, arkadan bakış. Karakter göstereyim bu. Karakterim böyle.
Gelin. Ailene özür dilerim. Artık bir hayvan yok. Evet, çok boş yaptım. Ben
Sen oyna.
bir videoyu durdurayım. Ev yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Biraz bekletmiş olabilirim. Ev bok gibi.
Poyraz galiba sana mutsuz haberi vermeliyim.
Ama idare edeceğiz.
Ha?
Sana mutsuz haberi vereyim.
Ver.
Bir dakika.
Evet.
Daha 78 78 daha ve güvenlik nedeniyle oyun açılmayacak.
Kapısı yok.
Niye?
Bekle yüklensin görürsün.
Ya yürü git Beren.
Evet. Toca Boca yükledim, olmadı. Gel.
Seni toka bakan.
Gel göstereyim Poyraz.
Arkadaşlar kardeşimle kavga ediyorum.
Poyraz. Bak.
Neymiş? Oyun açılmazmış.
Ya salak salak konuşma geri zekalı.
Sus lan.
Bana ne? Bak.
Görüyorsunuz işte. Diyorsunuz işte. Kötü kardeş. <laughs> Aslında ilk ben bulaştım da neyse. Yes. Evimizin kapısı oldu.
Olmasaydı.
Sus.
Sesin yüklenmeyecek.
Arkadaşlar ben bunları dövsem mi?
Neyse yüklensin görürsün. Açılmayacak.
Yes, sandığımız oldu. Ne haber koyuncuk? Şimdi biraz taş kazalım da. Hayırdır? Hayırdır sen hayırdır.
Gel gel.
Arkadaşlar iskelet. He. Beceriksiz, beceriksiz. İskelete diyorum be. Aa, arkalandım. 3 tane iskelet. Kaç.
Öl.
Kaç.
Öl.
Sıkın lan. Aa! Arkadaşlar. Arkaladılar beni. Arkadaşlar işte iskeletlerin kötülüğü.
Sonra da ne yapak söyleme. Her canın gittiğinde gerçek hayatta değil.
Yok.
Öl, öl, öl. Hadi. Hadi iskelet. Öl, öl. O köpek.
Yes. Yes. Yes.
İskeleti öldürdük.
Yo. Ölmüş. Kendi öldü, sen öldürmedin. Hayvan.
Arkadaşlar çok fazla can kaybım.
Artık her hasar aldığında gerçek hayatta da.
Ya ne diyorsun ya? Arkadaşlar çiğ çiğ et yiyorum maalesef. <laughs> Canım az. Gitmeyeceğim oraya. Şöyle bir arkadan bakalım ya. Yakışıklı yüzüme. Ondan sonra içinde kapatacak. Çekil lan.
Aa, siyah tablet boşta.
Arkadaşlar şarjım azaldı Allah'ım. Burada şarj aleti takmaya çalışıyorum. 2 saniyeliğine. Daha acemiyim ya. Daha yeniyim ya. Ne geldi. Vaa! Arkadaşlar maalesef.
Kim o?
İçim gözüküyor. İçimden dışarı gözüküyor.
Kim o? Kim o?
Tableti niye çıkar?
Size havalı bir şey yapayım mı?
Tabletin şarjı yok.
Tableti çıkartmadım lan. Bakın.
Bayağı mı var?
Bokidik Livakovic, Mokilik Livakovic. Aa, babam bakkal almış.
Heh, geldi. Hop. Hop. İskeleti dodge. İskelet. Git.
Verdim numarasını.
50 kere aradım.
Hop.
20 kere yağlamışsınız çenelerini. Orada bekliyor, millet arkamda bekliyor.
Aa! Gidiyorum arkadaşlar ben bu iskeletleri.
Oluyor işte, oynanıyor. Abi bak.
Aa!
Abi.
Öldünüz.
Aradığım anda attım ya.
Oynamıyorum.
Yağladığınız bir çeneleri dünyayı gözünüz görmüyor. 2 saat orada insanları kuyruk ettik.
Öldürdü. Hop. Bu sefer eşyam yok. Heh, aldım eşyalarımı. Bak iskelet kaşınma. Bu sefer canım full geliyorum. Daha demin azdı. Heh.
Uygun hazırlanıyor.
Arkadaşlar suikasta uğruyorum.
Dragon'da.
Geberttim. Şükür. Bir kere öldüm. Sadece.
Anneler arkadan ama.
Yani. 3 tane iskelet. Bedeli bu. İskeletçikler.
Bu uygulamayı yüklemek istiyor musun?
Arkadaşlar. Kurt. Gel.
Al büyük yapıyor.
Tekte. Yes. Gel. Gel.
Ben dedi. Bırakmadım. Ya bıraktın ya. Bırakmadım. Kapağını bıraktın ya.
Arkadaşlar evcil hayvanım oldu.
Değildi. Dur bir bari bakayım.
Helal. Aferin ya. Gel.
Salak mısın? Bilmiyorum.
Gel. Otur. Arkadaşlar evcil hayvanımız da oldu. 3 tane iskelet de öldürdük.
Kafayı sonra bırakma.
Videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Aç.
2 gün geçirdik Minecraft'ta.
Oo, yüklendi. Tamam.
Yarın ya da birkaç saat sonra gene atarım video.
Biber. Ben sana sürekli biberdim. Ver. Hızlı.
Genelde yarın atarım.
Çok az verdi.
O zaman bugünlük bu kadar.
1, 2,
Görüşürüz. Bye bye.
5.